Evet. Kazanım 5 ile devam ediyoruz. Şimdi burada demiş ki ardışık 4 tek sayının toplamı 104 ise bu sayıların en büyük kaçtır? Şimdi burada iki türlü çözüm var. Ben ilk seferde iki türlü de çözeceğim. Birinci yol diyorum buraya. Şimdi ardışık 4 tek sayı. Bu sayılardan birine n diyeyim. Sonuçta ardışık ve tek sayı dediği için aradaki fark 2 olacak. Diğer sayı n artı 2. Diğer sayım n artı 4. Diğer sayım n artı 6. Yani aradaki fark hep 2 olacak. Tabii en başta işte tek sayı diye hocam 2n artı 1 diyemez miyim? Diyebilirsin. İşte 2n artı 1, 2n artı 3, 2n artı 5, 2n artı 7 de diyebilirim. Ama n de diyebilirim. Fark etmez. Önemli olan aradaki farkın 2 olması. Bunların toplamı 104. Bunları topluyorum. Topladığım zaman 4 tane n var. Artı 2, 4 de 6, 6 da 12. 4n artı 12. Bu 4 sayının toplamı 104'müş. Buradan 4n eşittir 92 mi geliyor? 104 eksi 12. 92. N dediğim burada ne olur? 46, 23 oluyor. N'i 23 buluyorum. O zaman neyi soruyor bana? En büyüğü kaçtır? Yani benim sayılarım 23, n artı 2, 25, n artı 4, 27, n artı 6, 29. En büyük sayım 29'dur. Cevabım B oldu. Şimdi ikinci yol ise, ikinci yol şöyle. Tek ya da çift olduğunda fark etmez. Burada 104 vermiş. Ardışık 4 tek sayı. Şimdi 104'ü 4'e böldüğüm zaman 104 bölü 4, 2 kere 4 8, 24'te 4 6, 26. Şimdi 26 tam ortada gibi düşünelim. Ama buradaki sayılarım tek sayı. O zaman tek sayı dediği için 26'nın sağında, hemen sağında ilk gelen tek sayı 27, solunda 25. Toplam 4 olacak ve 26 ortadaysa 2 tek sayı sağda olacak. 23 25, 23 25. 2 tek sayı da solda olacak 27 29. Yani 26'ya en yakın 25 27'yi yazdım. Onun soluna bir tane, sağına bir tane. Tabi eğer mesela bu 4 değil de 6 olsaydı 3 tane solda 3 tane sağda olacaktı. Sayılarım 23 25 27 29, yine en büyüğü 29. Bu şekilde de bulabilirdim. Geçtim diğer soruya. Şimdi burada x, y, z ardışık 3 çift tam sayıdır demiş. X küçük, y küçük, z. Şimdi şöyle düşünebilirim. Sayının biri x ise y dediğim ardışık 3 çift tam sayıya. Y dediğim x artı 2. Çünkü çift tam sayı teklerde çiftlerde de aradaki fark 2. Z dediğim x artı 4. Yani bu 2 fazlası. Burası da x artı 4 olacak. Şimdi x eksi y. Şimdi burada şuraya dikkat edelim. Şurası için.
X eksi Y. Şimdi aradaki fark 2 olacak ama hangisi daha büyük? Y daha büyük olduğu için x eksi y eksi 2 çarpı. Ya da burada direkt işte x eksi x eksi 2 yaparım. Daha sonra y eksi z. Y ile z arasındaki fark da 2. Ama y daha küçük. Buradaki de eksi 2. X eksi z. Bu sefer x ile z arasında fark 4. X daha küçük olduğu için bu eksi 4. Çarptığım zaman buraya eksi 2 çarpı 2. 4, 4 çarpı eksi 4 eksi 16 bulunur. Cevabım A olur. Geçtim 3. soruya. Şimdi burada A, B, C ardışık pozitif tam sayılar. Yani bu A, işte burası A artı 1. Örneğin şurası C dediğim A artı 2 gibi düşünelim. A artı 1'in bir fazlası. Ardışık demek aradaki fark 1 demek. Şimdi A, B, C ardışıksa A artı 1, B artı 1, C artı 1 de ardışıktır. Yani 3 ardışık sayının birer fazlası da ardışıktır. O zaman şuradaki 1320'yi ardışık sayıların çarpımı şeklinde yazmaya çalışayım. Şimdi burası 132 çarpı 10. Bir sıfıra ayırdım. 132 bu da 12 çarpı 11. 12 çarpı 11 132 yapar. Bir de çarpı 10 var. Bak 12, 11, 10. Bunların hangisinin büyük hangisinin küçük olduğunun bir önemi yok. Burada ben C'yi büyük aldığım için burası 12 iken şurası 11, şurası 10 olur. Ya da A'yı büyük alırım, fark etmez. İşte 10, 12, 11, 10. Önemli olan bana burada A artı B artı C toplamını soruyor. Örneğin ben A'yı küçük aldım. A artı 1 10 sa A 9'dur. B artı 1 11 ise B 10'dur. C artı 1 12 ise C 11'dir. Ya da işte A 11, B 10, C 9. Yerleri önemli değil. Sonuçta topladığım zaman her türlü 9 artı 10 artı 11'den bu toplamı 30 bulacağım. Şurayı topladığım zaman cevabım E olacak. Devam ediyorum. Geçtim dördüncü soruya. Şimdi dördüncü soruda ne diyor? Burada bir sembol var. Üçgen içinde x var. X sayısının rakamları çarpımını göstermektedir diyor. Örneğin üçgen içinde 23 demek rakamları çarp 2 çarpı 3. Şimdi burada üçgen içinde 10, üçgen içinde 11, 12, 89'a kadar gidiyor. Bu ne demek? Üçgen içinde 10 demek 1 çarpı 0 demek. Üçgen içinde 11, 1 çarpı 1. Üçgen içinde 12, 1 çarpı 2. Bu nereye kadar gidecek? İşte üçgen içinde 19, 1 çarpı 9. Ondan sonra 20'ye geçeceğim. İşte 2 çarpı 0, 2 çarpı 1, 2 çarpı 9. İşte artı 3'e geçeceğim. 3 çarpı 1, 3 çarpı 2 artı 3 çarpı 9 artı nokta nokta en son bak 80'den başlayacağı için 8 çarpı 0, 8 çarpı 1 nokta nokta 8 çarpı 9. Şimdi bak şöyle düşünelim. 1 çarpı sıfırları görme. 1 çarpı 1, 1 çarpı 9. Yani 1'den 9'a kadar olan toplam 1, 2, 9. Daha sonra ne geliyor? Bak 2 çarpı 1, 2 çarpı 9'a kadar 2 parantezinde 1 artı 2 artı 9. Bu şekilde işte 3 parantezinde 1, 2 artı 9 nokta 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 artı 8 parantezinde 1, 2, 3 nokta nokta 9 diye geliyor. Yani her birini bir rakam parantezine aldığım için 1'den 9'a kadar olan toplamlar ortak oluyor. Şimdi 1'den 9'a kadar olan toplam parantezini alıyorum. 1 artı 2 artı 3 artı 9 parantezini alıyorum. Şöyle bir parantez açayım. Şimdi bu 1 çarpıydı. Buradan 1 geldi. Bu 2 çarpıydı. Artı 2 geldi. Nokta nokta. En son 8 çarpı artı 8'e kadar. Bu şekilde bir ortak paranteze almış oldum. Şimdi bak şurada şöyle bakalım. 1'den 9'a kadar olan toplam. Şu formülü hatırlatacağım. 1 artı 2 artı 3 artı nokta nokta n'e kadar olan toplam n çarpı n artı 1 bölü 2 idi. O zaman 1'den 9'a kadar olan toplam 9 çarpı 10 bölü 2 çarpı 1'den 8'e kadar olan toplam 8 çarpı 9 bölü 2. Burası şöyle 9 kere 5 45 çarpı 4 kere 9 36. 45 ile 36'yı çarpacağım. 45 çarpı 36 da 1620 yapar bunu çarptığım zaman. Çarpmayı yapabilirsin. Cevabım D oldu ve bu kazanımı da bitirdik. Şimdi diğer kazanıma geçebiliriz.